Asgari ücret 25 olmalı. En az dediğimiz yani.
Abla 25 kurtarmaz.
Ne diyeyim?
En azından 50 olmalı abla. 30.
Emekli olduk, işten ayrıldık gittik. Şu anda boştayız. Çalışamıyorsun. Çalıştığın zaman da maaşından kesiliyor.
Biz gidiyoruz. Türkiye güzel. Biz gidiyoruz. Hala güzel.
Güzel mi?
Ha.
Memnun musunuz hayatınızda?
Oo süper süper. Türkiye Tayyip maaş çok güzel.
Aynen, karamsarım tam anlamıyla. Umutsuzum şu anda. <laughs> Teşekkürler.
Vallahi bilmiyorum da ne olacak. Ben Pazarcılar Gençlik Kolları Başkanıyım. Biz burada satış yapıyoruz işte ama memnun değiliz yani. Müşteri de memnun değil, biz de memnun değiliz. Bizim insanlarımız ama bu değişimi istemiyor. Değişim olduğu zaman sanki daha da çok gideceğiz yani tam temelli çökeceğiz gibi düşünüyorlar. Bizim zaten pazarda mesela müşterilerimizin yarısı belki Suriyelidir yani. Suriyeliler de mesela bizden alışveriş yapıyor. Ama ben şu an gideceklerini düşünmüyorum yani. Şu günkü şeyde gitmezler abi çünkü akıllı mantıklı düşünürlerse onların da daha ülke sıkıntılı yani şey olma onlar da gitmeleri en az geldikleri süreç kadar. Mesela 15 senedir burada gitmeleri bile bir 15 seneyi bulur yani. Ben kendim öyle düşünüyorum.
Ablacığım nasıl pazar? Pahalı mı?
Pahalı tabii.
Bir asgari ücret 12.500 lira, işçinin 17.000 lira. Alabilir mi bu istedikleri?
Alamaz, nasıl alıyor ya? Nasıl alabilecek? Alamaz abicim.
Peki ne olmalı?
25 olmalı. Asgari ücret 25 olmalı. En az dediğimiz yani.
Abla 25 kurtarmaz.
Ne diyeyim?
En azından 50 olmalı abla. 30. Geldi. Ye kurban olayım kendine gel ye.
Teşekkür ederim.
Öğretmendir o.
Tabii ki. Ha, merhabalar öğretmenim, merhabalar.
Merhaba. Nasılsınız efendim? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun efendim.
Nasılsınız? Nasıl pazar?
Teşekkür ederim. Valla pazar hareket var ama alışveriş yok.
Öğretmensiniz galiba. Beni öyle çağırmışlar.
Öğretmen değilim, ben de çalışan emekliyim. Yalnız geçinemiyorsun. Geçinemiyoruz. Kira var, kiralar çok yüksek. Denk getiremiyorsun. Çoğu zaman zarar ediyorsun. Hayat şartları çok kötü. Halde ürün alıyoruz pahalı. Buraya getiriyorsun, aldığımız paraya satamıyoruz. Çoğu zaman. Sermayesi atıyorsun, bu ürün 40-45 lira, 50 lira satamıyorsun. Zorlanıyorsun.
Peki vatandaşın alım gücü nasıl efendim?
Ki sıfır, adam 200 lirayla geliyor, bir şeyle 2-3 parça ürün alıyor, 200 lira bitti. O parası daha bekliyor. Halbuki yetmiyor.
40 lira kerevizin tanesi.
Bugün demek yağmurdu, fiyatları düşmüş. 60 lira normal fiyat. Normal fiyatta 60, vatandaş hep zarar ediyor.
12.500 lira emekli, 17.000 lira asgari ücretli.
En azından 35 olması lazım ki vatandaş kendini toparlasın. Emekli zaten bitmiş. Emekli olduk, işten ayrıldık gittik. Şu anda boştayız. Çalışamıyorsun. Çalıştığın zaman da maaşından kesiliyor. Ne olacak?
Şu gün iktidara güveniyor muyuz efendim?
Güvenemiyoruz.
Peki muhalefete güveniyor musunuz?
O yapacak bir şeyler var ama yapacağım diyor. Yapacak da.
Neler oluşur?
Yardımcı ol, ver ver. Efendim?
Peki ne olacak bu vatandaşın hali böyle?
Hiç iyi bir durum yok. Hiç durum yok. İlla ki bir değişim şarttır. Nasıl eskide diyorlar ki mesela ana muhalefet yapamıyor, değiştirildi. Şimdi de şu an iktidar bir şey yapamıyor. O da değişmesi gerekiyor. Çünkü sırayla hepsi çarktır.
Halk değiştirmiyor. Yeni bir yıl önce seçim oldu.
Değiştirmiyor. Şu anda da halk alışveriş gücü de yok. O ne olacak?
Peki şöyle bir soru sorsam efendim. Halk belediye seçimlerinde değiştirmek için bir göz kırpmıştı. Ama Sayın Özgür Özel yumuşama adı altında bunu tepti gibi gözüküyor. Halkta bir düşüş, gözleminde bir düşüş oluştu mu?
Şu anda ben tahmin ediyorum öyle bir şey yoktur ama iyi gider. Bu ilerideki seçimlerde tam Bilir diye düşünüyorum.
Olur diyorsun bir değişim.
Evet.
Peki bugün Suriye politikası var ülkede.
Gitmeleri lazım. Evet, adamlar vatanından kopuldu, savaştan geldiler. Şu anda da orası güzel, gitmesi lazım. Çünkü bizim burada içimizde de herkes işsizlik kaldı.
Ama Erdoğan şunu söyledi, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, bizim başımızın üstüne gitmez lazım.
Tamam, misafir olarak ama süresi bitti diyelim. Savaşlar bitti, gitmesi gerekiyor.
Ama göndermek istemiyor.
Bizim işsizlik oranımız, gençler çok okuyor. Benim kızım da şahsen okulu şu anda bitirmiş, açıkta bekliyor. Ne olmuş? Emekli sayısı kadar alabiliyoruz. İnsanlar gücü yetmiyor, emekli olamıyor. Ne yapacağız?
Ama göndermek istemiyor Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Orası öyle ama inşallah onların hepsini gönderecek. Vatandaşlar da rahat edecek. Burası alışveriş olsun, iş gücü olsun, her şey aynı. Şu anda çok zordu. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Özür dileriz. Kolay gelsin. Nasıl efendim pazar? Teşekkür ederim.
Biz gidiyoruz. Türkiye güzel. Biz gidiyoruz. Halep güzel.
Güzel mi?
Ha.
Memnun musunuz hayatınızda?
Oo süper süper. Türkiye Tayyip maaş çok güzel.
Çok güzel Türkiye, çok güzel.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar, iyi alışverişler. Bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar röportajımıza devam ediyoruz. Ablacığım nasıl pazar?
Pahalı.
Nasıl, çok mu pahalı?
Gelir düzeyimize göre pahalı.
Ne olacak bugün 11 milyon emekli var, 7 milyon asgari ücretli var.
Yani bunu seçim zamanı düşünmesi gereken vatandaşa sormak lazım.
Haydi sarmaya dolmaya lahana.
Vatandaş düşünüyor mu?
Düşünse şu an bu halde olmazdık. Öyle düşünüyorum. Kendi ülkemizde, kendi ürettiğimiz üretim potansiyeli yüksek topraklarımızda alım gücümüz düşük.
Ne olmalı sizce efendim?
Yani bilmiyorum, bu saatten sonra pek düzelecek gibi görünmüyor.
İktidara güvenmiyoruz anladığım kadarıyla. Peki muhalefete güveniyor mu?
Şu anda hiç kimseye güvenmiyoruz. Kendi içimizde bile savaşıyoruz çünkü.
Peki ne olur sizce bu halkın hali?
Bilemiyorum. Böyle devam ederse çok kötü şeyler iyi duruma gitmeyecek. Daha kötüye ilerleyeceğiz gibi geliyor. Bakalım.
Düzeltebilecek bir böyle bir sivil toplum örgütlerinden ya da karşı muhalefetlerden bir beklentiniz yok mudur efendim?
Şu an beklentiyi karşılayacak bir muhalefet veya hani başımızda olan devlet büyüklerinde karşılayacak potansiyelde insan göremiyorum.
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 Diyorsun ki karamsarım.
Aynen, karamsarım tam anlamıyla. Umutsuzum şu anda. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Karamsar, karamsar bir kardeşimiz. Merhabalar, kolay gelsin. İyi çalışmalar. 60 TL tanesi.
Evet. Evet.
Pahalı mı?
Vallahi bize göre ucuz, müşteriye göre pahalı.
Nasıl geçen yıllara göre işleriniz?
Geçen sene göre gittikçe düşüyor yani. Gitgide düşüyor yani. Satışlarda, işler de düşüyor. Milletin alım gücü de düşüyor. Evet, 40, evet.
Adam bir tane lahana alacak 10 sefer düşünüyor mesela. Normalde pazarın her tezgahını geziyor, ondan sonra geliyor.
Ne olacak?
Vallahi bilmiyorum da ne olacak. Ben Pazarcılar Gençlik Kolları Başkanıyım. Biz burada satış yapıyoruz işte ama memnun değiliz yani. Müşteri de memnun değil, biz de memnun değiliz.
Arkadaşlar, Pazarlar Genç Kolları Başkanı'yla şu gün sohbetimiz. En iyi verileri galiba ben kardeşimden alacağım anladığım kadarıyla. Çünkü diğer pazarcı arkadaşlarıyla kesinlikle oturup bir değerlendirme yapıyorlardır. Bakalım bunların değerlendirmelerinin içerisinde kardeşim neler söyleyecek? Neler konuşuyorsunuz arkadaşlarınızla aranızda? Neler söylüyor esnaf arkadaşlarınız?
Ya esnaf arkadaşlar da memnun değil. Yani şu an maliyet yüksek, işçi yevmiyeleri yüksek, ondan sonra vergiler yüksek, mazot yüksek, mazotun litresi 45 lira. Vergiler gittikçe yükseliyor. Vergi %20 idi, %38'e çıkacakmış vergi. Yani gittikçe yükseliyor, her şey de yükseliyor, maliyet de yükseliyor, satışlar düşüyor, kazanç düşüyor yani. Gide gide zaten tezgahları görüyorsun. Çoğu tezgahlar artık boş. Yani çoğu kişi artık gelmiyor pazara. Esnaf olarak da gelmiyor, müşteri de gelmiyor. Normalde bizim mesela tezgahda sattığımız, geçen sene sattığımız malın yarısını satıyoruz şu an. Gittikçe düşüyor yani. Merhaba kardeşim.
Peki ne olacak bugün bu ekonomiyi bu muhalefet iktidar düşürebilir mi efendim?
Yok, hiçbir şey de olmaz abi. Gittikçe gidiyor. İktidar 20 senedir, 25 senedir bu ülkenin başında. Gittikçe daha çok düşüyor yani. Her şey gitgide yani bugün dünü aratıyor yani, ben öyle söyleyeyim.
Ne olmalı sizce? Gözleminiz neler, düşünceleriniz nelerdir?
Söyleyeyim ki şimdi esnafa yardımcı olması gerekiyor. Esnaf şu an biz vergilerimiz yüksek, vergilerin düşürülmesi lazım. Esnafa biraz daha katkı verilmesi lazım. Daha çok esnaftan alıyorlar. Daha çok gittikçe esnaftan para alıyorlar. Esnaftan vergileri yükseltiyorlar. Mesela bu tezgahın günlük işgaliyesi 200 TL, 300 oluyor, 400 oluyor. Gitgide yükseliyor. Biz vergilere yetişemiyoruz artık. Öyle.
Peki bugün iktidara güvenemiyoruz. Muhalefete güveniyor muyuz efendim?
Muhalefet yani iktidara göre biraz daha çok güven veriyor muhalefet. Ben öyle tahmin ediyorum. Ben öyle düşünüyorum. Gene denemek lazım yani, muhalefeti de denemek lazım yani.
Bir değişim diyorsun.
Aynen, değişim olması lazım ya. Bence değişim olması lazım. Bizim insanlarımız ama bu değişimi istemiyor. Değişim olduğu zaman sanki daha da çok gideceğiz yani, tam temelli çökeceğiz gibi düşünüyorlar.
Ama şu anda en dipte değil mi? Zaten halk sizin anlattığınız gibi hiçbir şey alamıyor. Her şey esnaf arkadaşlarının işi düşmüş. Vatandaş alamıyor. Bunun dışında daha ne olmalı ülkede?
Vallahi ne olmalı? Bence tek yani değişmesi lazım artık. Bunun sonu yok zaten. Artık en dipteyiz yani. Bunun dibi olmaması gerekiyor. Veririz. Al kardeşim.
Bunun dibi ne olur?
Bunun dibi çöküş olur artık. Bunu zaten artık köleleştirme gibi bir şey olmuş artık.
Zaten çökmüş.
Yani bizimki nasıl söyleyeyim sana? Al oradan. 60 lira 60. Yani ne diyeyim ki abi ya? Vallahi sıkıntılı süreçler. Böyle devam ederse yani gittikçe daha da kötü. Öyle.
Çok mu kötü?
Vallahi biz kendimiz yani kötü yani. Biz doğru düzgün para. Şimdi lahana 60 lira, müşteri geliyor diyor ki bir lahana 60 lira diyor, herhalde 60'ın 50'si diyor kardır. Biz de alıyoruz, getiriyoruz buraya, mazotu var, bunu var, işçisi var, vergisi var, her şeyi üst üste koyuyoruz, getiriyoruz. Mesela biz normalde %30'a %40'a çalışıyoruz, şimdi %5'e bile çalışmıyoruz yani. Bunu tüm pazar, sadece İzmir'deki pazarcılar, bütün Türkiye'deki pazarcılar da şikayetçi, biz kendimiz de biliyoruz. Biz özellikle gidip çiftçiden mal alıyoruz, getiriyoruz.
Çiftçi o da memnun değil diyor.
Ya şimdi abi bu iktidarda işte hiç kimse memnun değil yani. Çiftçisi de memnun değil, müşterisi de, esnafı da, hiç kimse memnun değil ki.
Yani memnun olan hiçbir kurum, bir yer, kuruluş
Yok abi, yok abi. Vallahi bu şekil hiç yok. Daha da zaten olmayacak gibi yani, düzelecek gibi de gözükmüyor. Benim kendi görüşüm. Ben daha 25 yaşındayım abi, gencim. Ama ben de daha önümü göremiyorum yani. Ben bir şey göremiyorum ki. Esnafım ben, daha çok insan normal hayal kurar. Ben der işimi daha da geliştiririm, daha da şey olurum. Bizimki gittikçe kötüye gidiyor yani. Bilmiyorum abi.
hayal bile kuramıyoruz.
Aynen abi, hayal bile kuramıyoruz yani.
Yani şunu diyebilir miyiz? Bizim yönetenler hayallerimizi bile çaldılar.
Aynen abi, hayallerimizi bile çaldı. Vallahi doğru söylüyorsun.
Değil mi? Doğru cümle bu olsa gerek.
Öyle abi, öyle. Doğrusu odur.
Ya hayal bile kurduramıyorlar artık.
Öyle abi. Gençler zaten hepsi görmüyor musun? Herkes yurt dışına çıkmaya çalışıyor, şey olmaya çalışıyor. Her gün intihar ediyorlar bu geçim sıkıntısı, bu ekonomik sıkıntıdan dolayı.
Peki bugün bir Suriye politikası var. Suriyeliler gidecek, gelecek falan. Bir ton işte duyuyorsunuzdur, takip ediyorsunuzdur.
Elbet diyor. Bizim zaten pazarda mesela müşterilerimizin yarısı belki Suriyelidir yani. Suriyeliler de mesela bizden alışveriş yapıyor. Ama ben şu an gideceklerini düşünmüyorum yani. Şu günkü şeyde gitmezler abi. Çünkü akıllı mantıklı düşünürlerse onların da daha ülke sıkıntılı yani şey olma. Onlar da gitmeleri en az geldikleri süreç kadar. Mesela 15 senedir burada gitmeleri bile bir 15 seneyi bulur yani. Ben kendim öyle düşünüyorum.
15 yılda o şu gün 30 yıl yapar, burada 30 yıl yaşayan bir insan döner mi?
Yok abi, dönmez zaten. Zaten yani burada işini gücünü yani hayatını düzene sokan bir insan zaten gitmez abi. Niye gitsin ki? Zaten artık burada düzenini oturtmuş olmuyor ki onlar bizden daha da şanslı. Bir evde 5-6 nüfus çalışıyorlar abi onlar. Yardım da alıyorlar, benim bildiğim kadarıyla yardım da alıyorlar.
Kesinlikle.
Aynen. Ben öyle biliyorum. Biz kendimize yani kendi halkımıza yardım etmiyoruz yani onlara yardım ediyoruz.
Yani şunu diyebilir miyim ben ya da kendi adıma söyleyeyim. Bugünkü yönetim sadece tek bir kişiyi sevmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yaşayan vatandaş.
Eyvallah abi, bence de öyle. Yani kendi halkı dışında herkese yardım ediyor. Herkese katkı sağlıyor. Bir kendi halkından sömürmeye çalışıyor. Daha da çok yani cebe indirmeye çalışıyor.
Aynen katılıyorum. Son sözlerim varsa Güneş Akkaya TV'ye alalım.
Vallahi ne diyeyim abi, bu yani gençlerin sonu kötü yani. Gençlere doğru düzgün bir hayat, bir gelecek yok yani. Benim buradan söyleyebileceğim şey gençlere daha güzel şeyler sunsunlar abi yani daha iyi şeyler sunsunlar. Gençler ülkeden kaçmak yerine daha çok ülkeyi sevsin, sevindirsinler. Daha çok gençler gezsin, tozsun abi. Şimdi bir genç demiyor, tozamıyor abi, bir şey yapamıyor ki. Kendim olarak söylüyorum, ben çalışmaktan başka bir şey yapmıyorum mesela. Buyur ablacığım.
Abla nasıl pazar? Pahalı mı? Pazar pahalı mı abla?
Ben yeni geldim. Yoksa.
Gözleminizi yaptınız mı?
He, biraz tabii pahalı.
Teşekkür ederim. Nasıl abi pazar? Abi pazarı nasıl gördünüz? Pazar nasıl?
Pahalı. Aa, teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar ben de çok özür dilerim. Kendi adıma çok yoruldum. Eğer bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.